Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün yükseköğretime dair kanun teklifinin içerisine umuyoruz ve öyle de bir hava olduğunu da biliyorum, sağlıkta şiddet maddesini ekleyeceğiz. Bu önemli bir şey. Çünkü bu olağanüstü günlerde hepimizin gece e, saat dokuzda hepimizin alkışladıkları, alkışladığımız sağlıkçılara yönelik onlara bir moral katacak bir yasa teklifi getireceğiz. Ve bir başka önemli tarafı da tüm milletvekilleri, tüm partilerde bunun altına imza atacak. Bu çok kıymetli çünkü uzun zamandır tartışılıyor. Kaç dönemdir sağlıkta şiddet konusu kamuoyunun gündeminde ama maalesef buradan herkesi kucaklayan bir sağlıkta şiddet yasası çıkmadı. En son iki bin on sekiz Kasım ayında bir e, sağlıkta şiddet yasası, to- torbanın içerisinde bir madde vardı ama sadece bir kesimin teklifi olduğu için maalesef istenilen seviyede olmadı. Bu neden önemli? Sadece olağanüstü dönemde sağlıkçıların önemi olduğu için değil. Bu biraz toplumsal yapı için önemli. Bu demokrasi için önemli. Bu devlet yapısı adına önemli. Çünkü devleti devlet yapan, demokrasiyi, toplumu birbirine kaynaştıran bir takım maddeler var. Bunlara temel maddeler deriz. Bunlar devleti ayakta tutan temellerdir. Nedir o? İşte bugün tartıştığımız eğitim, hukuk, güvenlik ve sağlık. Bunların toplum nazarında bir güven unsuru haline getirdiğinizde toplum yapısı daha sıkılaşır. Birbirine daha fazla güven duyar. O yüzden de bu meslek alanlarının çalışanlarının itibarını yüksek tutmamız gerekiyor. Bunu da sadece onları önemsediğimiz için değil, tüm toplumu, tüm devlet yapısını önemsediğimiz noktasından gerçekleştirmemiz gerekiyor. Çünkü bu bir anlamda anayasa olarak da vatandaş hakkıdır. Eğer siz bir devlet kurmuşsanız ve vatandaşlarınızı da koruma altına almışsanız onların sağlığına, onların hukukuna, onların eğitimine ve onların güvenliğine de sahip çıkmanız lazım. Peki bu sağlıktaki tartışma, bu şiddetin artmasının sebebi ne? Maalesef iki bin üç yılında sağlıkta dönüşümle başlayan, daha sonraki dönemlerde iktidarın farkında ya da farkında olmadan hekimleri sürekli bir tartışma içerisine alıp itibar kaybettirmesi ve üzerine performans çalışmasıyla hekimi o performansın içerisine koyup hastayı da müşterileştirdiği andan itibaren sağlıkta şiddet sayısı artmaya başladı. Buna tam gün yasası dahil edildi ve toplumun biraz önce bahsettiğimiz imtiyazların içerisinde sağlık ulaşılabilir halden daha uzaklaşmaya başladı. Kaliteli halden daha geriye düşmeye başladı ve güven unsurunun azaldığı noktada da insanlar şiddete başvurmaya başladı.
Bunun değiştirilmesi elbette çok kolay değil. Elbette imkanlar ölçeğinde devletin e, hazinesinin durumuna bağlı ama biz o demin bahsettiğim toplumsal yapı için bunların itibarlarını koruyabiliriz. İşte bugün umduğumuz, düşündüğümüz tüm partilerin imza atacağı sağlık, sağlıkta şiddet yasasının en önemli tarafı bu. Tabii bu sağlıkta şiddet yasasının içerisinde Kasım on sekizde çıkanın etkili olmamasının temel gerekçelerinden birisi de sağlık alanında bulunan herkesin o kapsam içerisine alınması. Bugün en çok tartışılan meslek alanlarından biri eczacılar. Hemen hemen tüm konuşmacılar dünden itibaren farklı konularda olsa bile bir maskeye değindi. Maalesef maske konusu ilk dönemlerde eczacıyla vatandaşı karşı karşıya getirdi. Bu son alınan kararda da karşı karşıya geldi. Hatırlayın, Cumhurbaşkanı maskeler bundan sonra ücretsiz satılacak dedi. Ertesi gün insanlar maskeye ulaşamadı. Markete, ulaş, toplu ulaşımlarda mark, e, maske takılması gerektiği ifade edildi. Ancak ulaşılamadı. Burada da hep eczacı tartıştı, tartışıldı. Sonunda eczacının bulunduğu konum, yapı itibariyle de bu virüsle ilgili tartışmaların en göbeğine geldi. Bugün sayısal olarak da baktığımızda eczacılar kendi imkanları içinde yüz bine yakın çalışanıyla, eczacı ve çalışanıyla birlikte koronavirüs tehditinde hastaneden sonra ikinci yer halinde. Ve şu anda rakamlara baktığımızda da iki gün önce yaptığım konuşmada üç eczacımızın vefat ettiğini söylemiştim. Bugün o sayı beş eczacıya çıktı. yirmi eczacının virüse bulaştığını söylemiştim. O sayı otuz.
Tamamlayalım efendim.
Çalışanların sayısı keza aynı şekilde artmaktadır. Bizim gerek partimiz olarak gerek toplumun beklentisi olarak talebimiz tüm partilerin imzasıyla herkesin istediği sağlıkta şiddet yasasının çıkartılması ve sağlık çalışanlarının hiçbirinin buradan ayrım yapılmadan hepsini kapsaması, hekimi, eczacısı, hemşiresi, tüm sağlık çalışanlarının bu koruma şemsiyesinin içerisine alınması önem arz ediyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.